Bu sinagog hakkında tartışma olan şu andaki sinagog Edirne'de belki inşa edilmiş son sinagog. Bildiğimiz kadarıyla bu sinagogdan önce Edirne'de yaklaşık 13 tane sinagog varmış. Bir de zaten Edirne Osmanlı döneminde Osmanlı Yahudilerinin kalabalık olarak yaşadığı kentlerden birisi. Özellikle de İberya Yarımadası'ndan sürgün edilen Yahudiler Osmanlı İmparatorluğu'na geldiklerinde Edirne'de de ikamet etme imkanı buldular. Osmanlı yetkilileri onları Edirne'de de onların Edirne'de de yaşamalarına, kalmalarına müsaade etti ve o tarihten itibaren de Osmanlı ekonomik, sosyal hayatının parçası oldular. Ticaret yaptılar. Şehrin önemli bir unsuru oldular. Dolayısıyla ibadet ihtiyaçlarını karşılamak için de yaklaşık 13 tane sinagog inşa ettiklerini biliyoruz. Ancak Edirne'de 20. yüzyılın başlarında çıkan büyük bir yangın, 1905'te çıkan yangından dolayı bu sinagoglar kullanılmaz hale geldiler. Bundan sonra 1907 yılında Abdülhamid'in tahtta olduğu bir dönemde Edirne'deki Yahudi cemaati bu büyük sinagogu inşa etti ve bu sinagog inşa edildiğinde Avrupa'nın en büyük sinagoglarından biri idi. Daha sonra Edirne'deki Yahudi nüfusunun azalmasına paralel olarak haliyle cemaati azaldı. Bugün de çok az sayıda Yahudi kentte yaşıyor. Sinagog restorasyon halinde ve yakın zamanda başlamıştı ve bu çalışmalar devam ediyorlar. Evet, bu çok önemli bir nokta. Abdülhamid'in tahtta olduğu dönemde Filistin'de Yahudiler için bir yurt tartışması var. Bu tartışma daha çok Avrupa'da başlıyor ancak haliyle Filistin o dönemde Osmanlı toprağı olduğu için Abdülhamid'in de dikkatine sunuluyor. Birkaç kere Avrupalı Yahudi heyetler gelip Abdülhamit'ten acaba biz burada yurt kursak, biz toprak satın alsak diye girişimlerde bulunuyorlar ve bildiğimiz gibi Abdülhamit bu teşebbüsleri, daha doğrusu bu talepleri kabul etmiyor. Yani burada bir Yahudi yurdu olmasının, yani toprak satın alımı yoluyla olmasının çok uygun olmadığını söylüyor. Ancak bu tabii Osmanlı için bir siyasi problem. Ancak bu siyasi problem varken bu siyasi problem imparatorluğun Yahudi tebaasına yansıtılmıyor. Yani inşaatın tek başına tarihi bile bize bunu söyler. Yani 1907 yılında bir büyük sinagogun, belki Avrupa'nın en büyük sinagoglarından birisinin Edirne'de eski payitahtta inşa edilmesine, yapılmasına izin veriyorlar. Daha başka bir şey söyleyeyim, o da şu. Osmanlı bürokrasisinde de Yahudilerin önemli yerlere gelmesi Abdülhamid'in saltanatına denk gelir. Yani 19. yüzyılda Tanzimat'tan itibaren biz Osmanlı bürokrasisinde gayrimüslimlerin artarak yer aldığını biliyoruz. Ama bu gayrimüslimler daha çok Rumlar ve Ermenilerdi. Abdülhamit tahta çıkana kadar Yahudiler Osmanlı bürokrasisinde fazla kalabalık bir şekilde temsil edilmemişlerdi. Ancak Abdülhamit tahta çıktıktan sonra artan oranda Yahudilerin Osmanlı bürokrasisinde Yer aldıklarını biliyoruz. Bir şey daha söyleyeyim. Bu da Abdülhamid'in biraz şahsıyla da ilgili. Abdülhamid'in doktorlarından birisi bir Yahudidir. Yani Filistin'de Yahudi yurdu tartışmaları devam ederken bu tartışmaların başka alanlarda Yahudilerle olan ilişkileri ya da Osmanlı tebaası olan Yahudilerin normal hayatlarını etkilemesine pek müsaade etmiyorlardı. Sadece Abdülhamid'in değil, yani hekim başları olduğunu biliyoruz biz Yahudilerden 19. yüzyılın sonlarında. Dolayısıyla normal Osmanlı vatandaşı gibi hayatlarına devam edebiliyorlardı.